Sevinç karşılaşmanın ardından Zehra Güneş'le birlikteyiz. Zehra, geçmiş olsun. E, İstediğimiz sonucu alamadık aslında. Bugün sahaya istediğimiz performans koyamadığımızı düşünüyor musun?
Ee, aslında iki takım da iyi bir voleybol oynamadı. Sadece daha kötü olan kaybetti. Bugün kötü bir voleybol oynadık sahada ama bu turnuvanın uzun olduğunu en başından beri söylüyorduk. Ee, inişli çıkışlı dönemler tabii ki de olacak. Gruptan çıkmayı garantilemiştik. Ee, tabii ki de bu moral olarak bize sadece artı verebilirdi. Kaybettik, üzgünüz. Önümüzde bir maç daha var, Sırbistan maçı. Ee, umarım onu güzel bir şekilde grupları bitirmek adına e, yenerek devam ederiz yolumuza.
Zehra, özellikle dördüncü sette Ogbogu üzerinden blokları bir türlü durduramadık. Sence bunun sebebi neydi?
Yani dediğim gibi kötü voleybol oynadı iki takım da. <laughs> Diyebileceğim bir şey yok gerçekten. Ee, üzgünüz hepimiz.
Zehra, e, sabah ağrıların vardı antrenmanda ama bugün bireysel performansın çok yerindeydi. Kendini fiziksel olarak nasıl hissettin sahada?
Sabah belim tutuldu antrenmanda, kilitlendi. Ee, iki tane iğneyle <laughs> çıktım maça. Ama iyiyim. Ee, devam etmeye çalışıyoruz. Ee, Türkiye'deki bütün destekler için, e, desteklerini esirgemediği için herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, sadece sabırlı olmalarını istiyorum. Bu turnuva daha uzun. Önümüzde çok büyük bir şans var ve çok iyi değerlendirebileceğimizi düşünüyorum.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz Zehra.